Gerçekten beni içine çok çabuk aldılar, sahiplendiler. Onlarla birlikte yani çok şükür atlattım. Yani her şey güzel gidiyor burada.
Şampiyon olmak nasıl bir duygu? Öncelikle bunu alalım sen.
Ya bizim için çok önemli bir maçtı. Orada zaten biz şampiyon olacağımızı takım halinde biliyorduk. Bir şehirde bizden şampiyonluk bekliyordu. O gün golü atmak bana nasip oldu. Yani inanılmaz bir duygu, şampiyonluk duygusu. Grup şampiyonu olduk. Sırada playofflar var. Orada da şampiyon olmak istiyoruz. Güzel bir galibiyet, güzel bir şampiyonluk oldu bizim için. Şampiyon olduğumuzda Mardinspor'la oynayacaktık. Nasip oldu bana, depremden sonra Mardinspor'a geldim. Mardinspor'da ikinci şampiyonluğumu yaşadım. Orada da çok güzel bir şampiyonluk yaşadık aslında. Arkadaşlarımı da kaybettim orada. Mardinspor'da olmak bana çok iyi geldi. Ya çok güzel bir duygu iki şampiyonluk yaşamak.
Alakalı neler söyleyecek?
Ya zaten Burçak bize gelmeden önce biz Burçak'ı tanıyorduk. Orada 4-5 tane takım arkadaşım vardı. Hocam benim eski takımın hocasıydı. Yani çok talihsiz bir deprem yaşandı. 4-5 kişi hayatını kaybetti. Hepsi de tanıdığım, yani 3-4 yıl beraber top oynadım arkadaşlarımda. Allah'tan rahmet diliyorum hepsine. Yani Burçak Özkanca'ya da gelirsek, yani üstüne en az bir 7-8 ton beton parçası yağdı. Çok şükür o enkazdan sağ kurtuldu. Nasibi buradaymış, bize geldi çok şükür. Bize de golünü attı, şampiyonluğu getirdi bize. Yani çok mutluyuz.